Stüdyo Londra'yla tekrar karşınızdayız. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir bizlerle. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Özlem.
Teşekkür ederiz Muhammed. İlk konumuz yine artan vaka sayıları ve diğer varyantlarla birlikte gelen tedirginlik. Bu tedirginliğin aslında geçtiğimiz dönem piyasalara yansımalarını hatırlayacak olursak pandeminin başlangıcında sert satışlar gördük. Sonrasında ise bir rally havası gitti. Hem Borsa İstanbul'da da rekorlara şahit olduk ve bir diğer işte A B D piyasasında da olsun hala konuşuluyor. O yüzden sormak isterim, benzer bir senaryoyla e, tekrar piyasalarda karşılaşma olasılığımız var mı?
Ya benzer bir senaryoyla karşı karşıya gelebiliriz de tabii ki ilk e, durumdaki e, pandeminin başladığı durumdaki sen, e, resimle şu anki resim çok daha farklı. O zamanlar yeni bir pandemi başlamıştı. Birdenbire e, çok ciddi e, ölüm e, vakaları vardı. Hastaneler biliyorsun e, yer kalmayacak kadar dolmuştu. Ve acaba biz bunun içinden çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız gibi bir soru işareti vardı. Şimdi e, geldiğimizde e, tamam bir e, delta varyant var. E, çok ciddi yayılan, çok daha hızlı yayılan. Neredeyse mesela İngiltere'deki bütün vakaların hepsi şu an delta varyant. E, ilk çıkan virüsün kendisi değil. Ama diğer taraftan da e, elimizde aşı var. Yani kendimizi koruyabileceğimiz bir mekanizma var. E, yine e, ilk durumla karşılaştırdığımızda bugünkü durumu, geçen seneyle karşılaştırdığımızda e, ölüm sayılarına baktığımızda e, İngiltere'de mesela çok ciddi bir e, aşılanma olduğu için e, neredeyse bir sürü bağışıklığına doğru gittiğimiz için ölüm oranında çok ciddi bir azalma var. Neredeyse e, binde bir, binde ikilere düşmüş durumda. E, baktığınızda elli bin kişiye e, bulaşıyorsa, elli bin kişide bir vaka e, tespit edilmişse bunların içinde elli kişi e, gibi bir e, can kaybı söz konusu. Ama bu bin beş yüz kişiydi, işte yüzde sıfır nokta üç gibi e, bir rakamdı hatırlarsan. Çok daha yüksek bir rakamdı.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, onu otuzda birine, kırkta birine düşürdük diyebiliriz. Yani e, diğer hastalıklarda olduğu gibi, diğer e, sağlık sorunlarında olduğu gibi belli bir kabul edilebilir bir e, ölüm sayısına ulaştık. Yani kabul edilebilir derken tabii ki ölüm hiçbir zaman hoş değil de e, bağışıklık sistemi çok zayıf olan, bir şekilde zaten başka bir hastalık geçirse de hayatını kaybedebilecek insanlardan bahsediyoruz burada. Dolayısıyla hayat normale döndü diyebiliriz. E, hayatın normale dönmesiyle birlikte ekonomiye nasıl etkileri var? E, yine hatırlarsan sokağa çıkma yasakları vardı, değil mi? Karantina vardı, işte insanlar e, hücum ediyordu e, marketlere, e, alışveriş merkezlerine. Bir an önce stok yapalım da ne olur ne olmaz e, aç kalmayalım diye. Öyle bir durum da söz konusu değil.
E, uluslararası seyahatlerde çok ciddi kısıntılar vardı. Şimdi halen devam etmekle birlikte, e, neyi tartışıyoruz? E, bu aşı pasaportunu taşı, e, tartışıyoruz. İşte, e, bir yere gidip gelince kaç gün karantinada kalacağımızı tartışıyoruz. Dolayısıyla, e, görünüm çok çok daha olumlu ilk duruma göre.
Hı hı.
Ha, ilk duruma göre olumlu da ilk durumda nerelere gelmiştik? E, S and P tarafında iki bin iki yüze gelmiştik değil mi kabaca? üç bin üç yüzlerden iki bin iki yüze.
Evet, evet.
Şimdi neredeyiz? E, dört bin dört yüzdeyiz, yani yüzde yüz bir artış söz konusu.
Hı hı.
E, işte yüzde yüz artış olacak kadar da olumlu bir hava mı var? Hayır, yani ilk duruma göre daha iyiyiz. E, hiçbir şey yok diyemeyiz. Hala karantinalar devam ediyor. Hala, e, ekonomi normale dönmüş değil.
Hı hı.
Ekonomi biraz daha şekil değiştirdi. Ha, harcama yaptığımız sektörler değişti. Nasıl harcadığımız değişti. Gidip de mesela bir alışveriş merkezinde alışveriş yapmıyoruz artık. Ama ne yapıyoruz? E, Amazon'dan sipariş veriyoruz. E, online alışveriş yapıyoruz. E, şimdi iki bin iki yüzden aynen teknoloji devreye girdi.
Teknoloji devreye girdi.
Oraya doğru eski ekonomiden yeni ekonomiye doğru bir, e, kay-, kayma oldu diyelim bir noktada. Ama şimdi iki bin iki yüz nerede, dört bin dört yüz nerede diyelim. Şimdi iki bin iki yüz dediğimiz seviyeler de bundan dört beş sene önceki seviyeler. Tamam, iki bin iki yüzde olmasın, e, her şey normal olsun diyelim. E, kabaca üç binlerde, üç bin iki yüzlerde olalım. Orada bir sıkıntı yok. E şimdi bu ekstradan gelen, e, diğer yüzde ellilik artış nereden geliyor diyelim. Her şey çok iyi gitse bile. Çünkü benim beklentim <clears throat> iki bin iki yüzden üç binlere, üç bin iki yüzlere gelmesi mesela. Neden dolayı olabilir? Ekonomi büyüdü bir, güzel. E, başka işte piyasada likidite var. O da çok güzel. E, ama ekstra bir yüzde ellilik artıştan, e, bahsediyoruz. O da yine likiditenin desteklediği, yine piyasanın, e, olumlu havasının, e, alıp yukarılara götürdüğü bir piyasadan bahsediyoruz.
Hı hı.
E, çok gerçekçi mi bu rakamlar? Yani arz talebe baktığınızda insanlar gidip de para verip bu hisseleri alıyorlarsa, bu endeksleri alıyorlarsa, e, kimse karşısında duramaz.
Hı hı.
Arkasında temel bir analiz var mı? E, bunu, e, doğrulayabilecek bir, e, sebep-sonuç ilişkisi var mı? Maalesef yok. Yani bir bu, e, şey, e, musical chairs dedikleri bir, e, oyun var. Herkes işte, e, dans ediyor, dans ediyor müzik çaldıkça. E, sonra birdenbire müzik durunca işte bir tane eksik, e, sandalye var. Kim oturabilirse oturuyor, biri ayakta kalıyor. Şimdi müzik çalmaya devam ettikçe hepimiz dans ediyoruz. Fiyatlar yukarıya geliyor.
Hı hı.
E, elinde hisse senedi portföyü olanlar, işte emeklilik fonlarından tutun, e, hedge fonlara kadar Herkes çok ciddi para kazanıyor. Ne kadar devam eder, nereye kadar devam eder? Soru işareti. Biz bunları e, <clears throat> sadece hisse senedinde değil, çok çok daha değişik saçma sapan ürünlerde de gördük tarihte. Yani bu bir metal olur, bu bir ne bileyim lale olur, bu bir e, ne bileyim e, yeni kolonilerdeki e, şey olur, e, elektrik, su sistemleri, taşıma sistemleri, yeni şirketler olur. Hepsinde böyle balonlar olmuştur. E, önümüzdeki günlerde, bugün de F E D var biliyorsun. <clears throat> Buradan gelecek şeylere göre, e, sinyallere göre, enflasyon sinyallerine göre, bu piyasadaki likiditenin önce durdurulması sonra tekrar çekilmesi haberlerine göre bunlar kendilerine bir yön bulacaktır.
Hı hı.
Ama bu yönünü buluncaya kadar da şu an e, piyasada çok ciddi, özellikle e, perakende dediğimiz küçük yatırımcı tarafında bu endeksleri shortlama eğilimi söz konusu. Çok ciddi bir pozisyon birikimi söz konusu. Piyasanın fiyatlarını iki ana etmen yönlendiriyor.
Hı hı.
Bir tanesi tabii ki temel faktörler, temel analizler. İkincisi de kimin nasıl pozisyonlandığı. Şimdi sizin mesela çok ciddi short olduğunuz belli ise, değil mi?
Hı hı.
Arada short squeezing dediğimiz bir şey var. Elinde short pozisyonu olan insanları, bunu Robinhood'da da gördük. İşte e, insanlar gidip de belli bir hisse senedinin üzerine e, ciddi bir baskı oluşturunca onun o kadar etmesine gerek yok.
Tabii.
O short pozisyonların alınarak tekrar kapatılması gerekir. Arada geri çekilmeler oluyor yüz yüz elli puanlık endekslere baktığımızda ama tekrar üzerine gidip alıyorlar. Bunun diğer bir etmeni de, teknik etmeni de hani çok sıkmak istemem dinleyicileri ama yatırımcılar gidip hisse senedi aldıkça ve bunları satmadıkça piyasadaki likidite de azalıyor. Dolayısıyla serbest dolaşan hisse senedi miktarında ciddi bir azalma söz konusu.
Evet.
Onun için fiyatların yukarı gitmesinde ya da fiyatların aşağı gitmesindeki e, dinamikler değişmiş oluyor. Çok az miktarlarla fiyatları yukarı gönderebiliyorsunuz. Çok az satışlarla fiyatları çok sert e, düşüşe maruz bırakabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, bizim beklentimiz hani bir şekilde bu müziğin duracağı. Bugün mü durur, iki, iki ay sonra mı durur, e, ne zaman durur belli değil tabii.
Tahmin yok o zaman.
Yani tahmin bunun duracağı, biz şöyle düşünürüz. Eğer elinizde bir hisse senedi ya da endeks pozisyonu varsa kendinize opsiyonlarla ya da daha değişik e, metotlarla e, finansal olarak korunmanız lazım.
Hı hı hı.
Çünkü bu düşünce e, herkes iyi bilir takip eden. E, çıkarken işte günde yüzde bir iki, yüzde bir iki çıkar. Düşerken yüzde beş altı on arası düşer. Dolayısıyla yeterince hızlı müdahale edemeyebilir yatırımcılar. E, biz çok yukarı yönlü pozisyon almanın mantıklı olduğunu düşünmüyoruz bu noktada.
Peki yine bu konunun üzerine devam edecek olursak, yani artan vaka sayıları, Muhammed, sence F E D bu akşam e, kararlarını alırken bunu göz ardı mı edecek yoksa etkin bir e, karar farklılığı oluşacak mıdır?
Şimdi e, Fed'in görevi ne? E, bir şekilde piyasayı desteklemek, ekonominin yürümesini sağlamak, e, bir şekilde e, volatilitenin, oynaklığın önüne geçmek, e, para biriminde özellikle Euro'ya, Pound'a, Yen'e karşı, diğer e, hard currency dediğimiz e, ana para birimlerine karşı Amerikan dolarının çok değer kazanmasını ya da çok değer kaybetmesini engellemek.
Hı hı.
Genelde merkez bankalarının görevi bu. E şimdi bakıyoruz, ekonomi zaten büyüyor, şirketler zaten büyüyor. Çok ciddi piyasada likidite var. E şimdi e, bizim bu pandemide baktığınızda herhangi bir ölüm sayısında ciddi artış var mı? Yok, tamam yayılıyor, hala virüs yayılıyor ama artık e, bizim bildiğimiz e, gribe dönmeye başladı biraz Covid. Tabii ki biraz daha ağır seyreden, biraz daha tehlikesi fazla olan, ölüm tehlikesi olan gribe dönmeye başladı. E, bu noktada da gidip Fed eğer bu politikalarını aynı şekilde devam ettirmeye çalışırsa o zaman biz Covid'i biraz piyasaya bulaştırmış olacağız. Bu gereksiz fiyat artışlarından dolayı en son bu trene atlayanlar, en son işte bu seviyelerden diyelim ki bir şey aldınız değil mi? Bir hisse senedi aldınız ya da endekste pozisyon aldınız yukarı yönlü. E şimdi yukarı yönlü şeyine bakalım, potansiyelini. Hani dört bin beş yüz beş bine gidebilmesi için dört bin beş yüz beş bine gidebilmesi için ne olması lazım? Kabaca yüzde yirmi beş değer kazanması lazım. yüzde yüz zaten değer kazanmış. Üzerine bir de yüzde yirmi beş değer kazanması lazım. Ama buradan üç bin üç yüzlere gelmesini düşünürsek aşağıya, yani bin puan yukarı mı gidersiniz, bin puan aşağıya mı gidersiniz diye sorduğunuzda daha mantıklı olan bin puan aşağıya gitmesi gibi, daha olasılığı olan bin puan daha aşağıya gitmesi gibi duruyor. Dolayısıyla Fed'in de bir an önce bu politikalarını enflasyon çerçevesinde özellikle, çünkü yükselen bir enflasyon var değil mi önümüzde? Bunun önünü almak için faizi yükseltmeleri gerekecek. Faizi yükseltmeleri için de hali hazırdaki bu gevşek para politikasından çıkmaları gerekecek. E, önce de bir piyasadaki likiditeyi çekmeniz gerekecek. Çünkü siz trilyonlarca dolar e, piyasada gezerken ben bu enflasyonun önünü alayım diyemezsiniz.
Hı hı.
Almaya çalışırsınız da yani enflasyon <laughs> sizi dinlemez, e, bir şekilde ciddiye almaz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu politikalar yavaş yavaş terse dönmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Aslında her ne kadar millet, herkes, yatırımcılar, fonlar bu gevşek para politikasının, hani güvercin politikasının devam etmesini beklese de baktığımızda daha şahin, şahinimsi mi diyelim, daha, daha şahinimsi politikalar gelecek gibi.
Şahinimsi. Şahin görünümlü Doğan.
Şahin, şahin görünümlü <laughs> politikalar gelecek gibi duruyor.
Evet, e, yine bunun üzerinden devam edelim. Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Peki Fed Başkanı'nın nelere değinmesini bekliyoruz sence? E, hangi konuların altı çizilecek? Çünkü herhangi bir değişim vesaire olmayacak ama metni böyle merceğe tutacağız ve inceleyeceğiz. Piyasalarda ona göre yön vereceğiz.
Bir tanesi e, enflasyon. Biraz önce bahsettiğimiz.
Hı hı.
Yani e, diyecek ki e, arkadaşlar enflasyonda bir sıkıntı yok. Kontrolümüzde, takip ediyoruz, merak etmeyin. E, böyle bir e, mesaj vermesi lazım. Faizle ilgili bahsettiğin gibi, söylediğin gibi. Faiz tarafında herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü faiz tarafında değişiklik yapabilmesi için ilk önce tapering yapması lazım.
Hı hı.
Piyasaya verilen likiditenin durdurulup geri çekilmesi lazım. Yoksa faizi arttırmanın bir anlamı olmaz. Verdiğiniz likit, likidite verdiğiniz insanlara, kurumlara havadan para yapma imkanı, para kazanma imkanı sunmuş oluyorsunuz öbür türlü. Yani yapabilirler de tabii hani mantıksız olur. Üçüncüsü işsizlik oranı olacak. İşsizlik oranında tabii ki e, bu likiditenin çok ciddi artısı olmasını beklersiniz, değil mi? Biz o kadar likidite verdik, o kadar e, borç verdik, işte o kadar e, bağışta bulunduk insanlara. Neden ekonomi gelişmiyor diye. O, o likiditenin nereye gittiğini merak ediyorsanız buradan işte S and P'ye bakın. E, nereye gittiği belli olur. Ekonomiye gitmiyor yani. Hisse senedi fiyatlarının yukarı gitmesine sebep oluyor sadece. E, diğer taraftan baktığımızda e, işsizlikte herhangi bir değişiklik olmayacak ama diyecek ki biz onu yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
E, piyasanın e, stabilitesine ve e, vaka oranlarına, işte ölüm oranlarına dikkat çekecek. E, bunlar da Fed'in elinde olan şeyler değil tabii ki, aşılanma oranı ile ilgili. Maalesef son dönemde aşılanma oranında e, azalma söz konusu. Aslında bizi kaygılandıran daha az insanın aşı olması, aşının ne kadar etkili olduğu ya da bu işten ne kadar çabuk sıyrılacağımız noktasında bir kaygımız yok. E, biliyorsunuz birçok hani komplo teorisi var. İşte aşılanırsanız içine çip koyuyorlar, yok işte şöyle oluyor, işte yan etkisi böyleymiş, orası şöyleymiş diye.
Hı hı.
Birçok dedikodu var piyasada. Aynı Haliç'in altındaki altınlar gibi, yani insanların devamlı arkasında herhangi bir e, destek olmadan, herhangi bir e, delil olmadan e, yaptığı işte e, kahve sohbetleri diyelim bir noktada. E, dolayısıyla bunlara yoğunlaşacaktır F E D. Neticesinde faiz değişmeyecek. Benim e, görmek istediğim enflasyonu nasıl görüyorlar? Enflasyonu ne kadar ciddi bir tehlike olarak görüyorlar? Onu dinlemek isterim. E, tapering tarafında muhtemelen açıklamalar gelecektir. Hala gündemlerinde olduğunu belirteceklerdir. E, dolayısıyla e, çok ciddi değişiklik olmaz. Ama şahin görünüm gelirse o zaman ciddi satış bekleyebiliriz hisse senedi piyasalarında diye düşünüyorum.
Hı hı. Muhammed, parasal gevşeme. Ee, bu gevşeme sürerse, devam ederse sence dolar üzerinde bu görü devam eder mi?
Hı hı.
Dolar endeksi özelinde konuşacak olursak, yoksa bir değişime gitme ihtimali de var mı? Ee, Türk lirası da dahil özellikle gelişmekte olan çünkü ülke kurlarının e, nasıl etkilenmesini bekliyoruz. Bir tarafta da en çok aslında tedirgin ve belirsizlik dediğimiz konuların başında da bu geliyor. Çünkü hem T L'yi düşünecek olursak biraz daha e, diğer para birimlerine göre negatif bir ayrışma da söz konusu.
Şimdi e, ben doların orta ve uzun vadede değer kazanmasını beklerim. Neticede dünyanın rezerv para birimi. E, dünyada bir rezerv para birimine ihtiyacımız var. İşte bunun e, yuan mı olmasını istersiniz, euro mu olmasını istersiniz, dolar mı olmasını istersiniz, ona karar vermemiz lazım.
Tabii.
Zannetmiyorum ki e, herhangi biri yuan olsun ister. Neticede e, çok e, insanların serbest piyasanın müdahale edebileceği bir noktada değil. Zannetmiyorum ki kimse kolay kolay euro olsun ister. Çok hani güvenilir, çok hızlı işleyen, e, verimli bir yapı değil maalesef. E, do- dolar bu rezerv para birimi olma özelliğini sürdürecek. Herkesin e, menfaatine gibi duruyor. Çünkü öyle bir şey oturmuş bir şekilde. E şimdi dolar e, değer kazanır tabii ki. Ama şimdi gelişmekte olan piyasaların para birimlerinin değerlerine bakınca bu bir nevi karşılaştırma zaten biliyorsun. Hani e, göreceli olarak hangisi hangisine göre yukarıya çıkacak, aşağı inecek. Yani Amerikan dolarının değer kazanmasından, kaybetmesinden ziyade onun karşısındaki para birimin performansı nelerden etkileniyor ona bakmak lazım. Çünkü şimdi Amerikan doları zayıfladığı zamanda bile biz Türk lirasının zayıfladığını gözlemledik değil mi yerine göre? Amerikan doları yüzde iki değer kaybediyor. Türk lirası dolara karşı yüzde beş değer kaybediyor yerine göre. Neden böyle oluyor diye bakmak lazım. Dolayısıyla Amerika'dan ziyade Türkiye'nin özeline dönmemiz lazım. Türkiye'nin özelinde nasıl bir durum söz konusu? Bir kere yurt dışı imajınız nasıl? Buna dikkat etmeniz lazım.
Hı hı.
Yurt dışında ne kadar inanırlığınız var? E, rakamlarınıza ne kadar güveniyorlar? Tabii ki siz yani kendi içinizde e, dersiniz ki tamam biz e, çok iyiyiz, süperiz, e, bir sıkıntı yok, merak etmeyin dersiniz. Ama maalesef geçtiğimiz dönemlerde özellikle mesela hasta sayısı ile ilgili olan o e, talihsiz e, rakamlardan dolayı şu an yurt dışından baktığınızda hani finans piyasasından bahsedeyim, açıklanan rakamlar çok gerçekçi bulunmuyor. Hani gerçek rakam o diye düşünülmüyor. Şimdi böyle düşünülmeyince ya ne aşı sayısındaki verdiğiniz rakamları doğru düzgün ciddiye alıyorlar, ne vaka sayısında verdiğiniz rakamları ciddiye alıyorlar, ne de diğer taraftaki rakamları ciddiye alıyorlar. Şimdi orada ciddiye alınmadıktan sonra bakıyorlar nedir? Yani neticede ne oluyor, ne bitiyor? Bu ülkenin ekonomisi neyin üzerine kurulu? Ekonomi ne kadar büyüyor, ne kadar küçülüyor? Onun için de kendi temel mantıklarını yürütmeye çalışıyor insanlar. E, temel mantık olarak baktığınızda turizm mesela Türkiye'nin çok ciddi bir döviz e, kalemi değil mi? Yurt dışından gelir sağladığımız, neticede cari açığı olan bir ülke olduğumuz için oradan bir şey kapatmamız lazım.
Hı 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 hı.
E, orada bakıyorsunuz e, turizm tarafında bir düzelme yok. Yani ikinci turist e, sezonunu kapatıyoruz. Çok ciddi bir düzelme yok. Yurt dışından Türkiye'ye giden Türkler haricinde Değil mi? Onlar da ailesini, arkadaşlarını vesaire ziyaret etmek için geliyorlar. Ee, diğer taraftan bakalım ne gibi bir e, düzelme söz konusu. Biz mesela enerji tarafında çok olumlu bir şey var mı? E, petrol otuz beş kırklardaydı hatırlarsan, çıktı yetmişe. Bizim en önemli e, cari e, açık kalemlerinden biri yine. O tarafta da olumsuz bir gelişme söz konusu. Dolayısıyla genel resme baktığımızda Türk lirasını son dönemde destekleyecek maalesef makro anlamda çok ciddi bir gelişme göremiyoruz.
Hı hı.
Ha, rakamlara baktığımızda aslında olumlu olabilecek gelişmeler o e, geçtiğimiz dört beş ay önce, işte ne kadar önce olduysa tam hatırlamıyorum. Hani rakamların aslında e, işte hastaneye yatanla pozitif test edilenler arasında bir ayrım yapıldığı yönündeki açıklamadan sonra, resmi açıklamadan sonra, çünkü tüm dünyada herkes bütün post-, pozitif test edilenleri açıklarken biz sadece hastaneye yatan vaka sayısını açıkladığımız için, e, bir, e, şey oldu, böyle bir güven sarsılması oldu diyelim. Maalesef uluslararası finans piyasasında ve para piyasalarında, hani döviz piyasalarında kurlara vesaire baktığınızda da insanlar e, neticede kimse Türkiye'yi çok sevdiğinden ya da sevmediğinden gidip Türk lirası alıp satmıyor. İnsanlar gidiyor Kanada doları alıp satıyor değil mi? Yeni Zelanda doları alıp satıyor. Norveç kronası alıp satıyor. Bir, birçok yatırım yapıyorlar. Yani teknik analiz yapıyorlar, temel analizi yapıyorlar. Birçok yatırım yapıyorlar. O ülkeyle hiç alakanız da olmayabilir. Sadece belli bir fikriniz varsa o yönde pozisyon alırsınız. Ve son dönemde alınan pozisyonlar, e, şeyde göz önüne alındığında tabii, e, bu, e, hareketler, işte Türk lirasının değer kaybı vesaire de göz önüne alındığında, e, çok ciddi güven vermiyor. Onun için biraz daha negatif ayrışmaya devam edebilir. Bunun pozitif ayrışması için tutarlı, uzun vadeli, e, ve, e, uluslararası piyasayı ikna eden, e, politikalar takip edilmeli, izlenmeli, kararlar alınmalı. Hani o da tabii ki önümüzdeki dönem, e, takip edip göreceğiz.
Hı hı.
Olur mu olmaz mı?
Piyasadaki oynaklığın e, artışına neden olan tabii ki en önemli konu güven. E, onu sağlayıp biraz da istikrarlı bir e, gidişat olduğunda tabii ki piyasalarda mutlaka pozitif ayrışma da gösterebilir. Zaman zaman da görmüştük bunların e, değil mi e, görüntülerini.
Aynen.
Peki şöyle üç dakikamız kaldı ama ben yine e, büyümelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle geçtiğimiz yıl daralma yılıydı küresel anlamda da mecburi. Ama şimdi A B D'nin büyümesi de yakın takip edilenler arasında. Ancak Goldman Sachs'ın son raporunda yüzde birin e, yani bir puanlık bir düşüş var. Aşağı yönlü bir revize. Aslında, geç, aslında geçtiğimiz haftalarda şöyle baktı, baktığımızda biraz daha e, revizeler hep yukarıya doğruydu. E, ne oldu da Amerika'nın ekonomisi yüzde birlik bir e, revizeye, e, aşağı yönlü revizeye e, maruz kaldı.
Şimdi e, piyasada bir enflasyon var. Şimdi mesela sizin ülkenizde yüzde beş enflasyon varsa dolar bazında yüzde beş büyümüşseniz aslında büyümemişsiniz demektir, değil mi? Yani bir <laughs> enflasyon baskısı var. Ee, bir de maalesef hani arada bahsediyoruz bundan. Ee, tabii ki bankalar belli beklentilerle gidiyorlar. Ama e, çok e, gecikmeli beklentiler. E, mesela vaka sayısında en ufak bir artış oluyor. Hemen e, beklentileri geri çekiyorlar. Düşüş oluyor, hemen beklentileri yukarıya alıyorlar. E, piyasanın şu an hisse senetleri vesaire gibi, yani piyasa koşullarında ekonomilerin büyümesini beklemesi lazım. Eğer ekonomiler büyümediyse şu gördüğümüz rakamlarda çok ciddi sıkıntı var. Yani Amerika'nın en büyük beş yüz şirketi yüzde otuz üç büyümüşse ama Amerikan ekonomisi çok büyümüyorsa ya Amerikan ekonomisinde sıkıntı var ya bu rakamlarda sıkıntı var. Yani düşüşümüz ya çok sert olur ya da Amerikan ekonomisinin dolar bazında büyümesi çok sert olur. Ee, ama şimdi hani ekonomi de birdenbire dünyanın en büyük ekonomisi yüzde otuz büyümez değil mi? yüzde otuz, yüzde otuz beş <laughs> büyümez. Dolayısıyla ya bir enflasyon tarafında sıkıntımız var ya da e, şeylerde gelen rakamlarda bir sıkıntı var.
Hı hı.
Bakın burada yerine oturmayan bir resim söz konusu. Yani, yani İngilizce'de e, bir terim var. Odada bir fil var. Kimse o fil hakkında konuşmuyor diye. Yani şurada yerine oturmayan çok, çok ciddi rakamlar var. Çok ciddi yüzdelerden bahsediyoruz. Bunlar bir gelişmekte olan piyasa ya da bir şirket hisse senedi değil ki yüzde yirmi otuz hani şöyle bir haber geldi, böyle oldu, arttı, azaldı diyelim bunları. Yüzde e, pandemi e, kay, e, düşüşünden yüzde yüz yukarıya ve normal pandemi öncesinden yüzde otuz beş yukarıya bir hareketten bahsediyoruz. Yani tamamen üçte biri bir yukarı yönlü hareket söz konusu.
Hı hı, hı hı.
Şimdi Goldman'ın beklentisine gelince, şimdi Delta varyantı yayılıyor. Ee, biraz ölüm sayısı arttı vesaire. Onun için hani belli bir e, lockdown, belli bir karantina süreci bekliyorlar. Eğer bunu İngiltere tarafından bekliyorlarsa yanılıyorlar. Bunu Amerika tarafından bekliyorlarsa yanılıyorlar. O, dolayısıyla onların ekonomisinde çok ciddi bir değişiklik olmaz. Bence büyümeye devam eder. Büyüme rakamları enflasyonun yukarıdaysa çok daha fazla olur.
Evet.
Enflasyonu dizginleyebilirlerse daha bir e, e, normal seviyelerde olur diyelim, yani yüzde dört beş civarında olur. Ama en kilit nokta burada enflasyon.
Hı hı, hı hı.
O enflasyonu ne kadar yansıtacaklar? Bakın e, Amerika'daki iş yapan insanlarla görüştüğünüzde fiyatların son sekiz ayda iki kere yüzde beş arttığını gözlemlersiniz.
Evet.
Yani gerçek ekonomiye bakarsanız.
Tabii.
Şimdi yüzde onluk artış olmuş da enflasyon o kadar düşük kalmışsa orada bir sıkıntı var.
Muhammed Demir, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum katkıların için, yorumların için. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim Özlem. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederiz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir, Stüdyo Londra'da bizlerleydi. Küçük bir ara, aradan sonra gün sonu kaldığı yerden devam ediyor.